Mustafa, anne sana şekerleri saklayacak bu kocaman parka. Sıcak, soğuk yapacak. Acaba bulabilecek mi Mustafa? Kapat gözünü. Ama hiç bakma, tamam mı? Söz mü? Bakalım bir tanesini şuraya koyalım. Bakalım bir tanesini şuraya koyalım. Evet, bir tanesi orada. İki tane oldu. Başka nereye koyalım? Üç oldu. Bakalım bakalım. Mustafa uzaklaştı, bakmıyor. Bir tanesini şuraya koyalım. Bir tanesini de evet şurası. Evet. Şimdi Mustafa'yı çağıralım. Mustafa! Mustafa koş koş koş. Gel yanıma. Yanıma gel. Mustafa, tam beş tane şeker sakladım.
Ama burada, burada olduğuna göre buralarda vardı.
Hadi bakalım. Sayıyorum şimdi. Sıcak mı soğuk mu diyeceğim ben sana.
Eline bak.
Üzerimde yok. Sadece parkın içerisinde. Bir, iki, üç başla. Acaba bulabilecek mi? Çok sıcaksın Mustafa. Soğudun o tarafa gidince ama. Sıcak sıcak. Evet, ver bana. Bir tanesini buldu. Kırmızı şekeri buldu. Çok soğudun. Çok çok. Buz gibi oldun Mustafa. Bakalım ikinci şekerimizi bulabilecek mi Mustafa?
He?
Efendim, çok sıcaksın Mustafa. Çok sıcaksın. Çok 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 sıcaksın. Soğuyorsun.
Nereye koydun anne? Yer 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 koydum.
Bulabilecek mi bakalım Mustafa?
Allah. Şu an nasıl?
Sıcaksın.
Çıkmam gerekiyor.
Çok sıcaksın. Aç. Çok sıcaksın Mustafa. Evet, bir tane daha buldu. Mor şekeri de buldu.
Çubuğunu gördüm.
Evet, soğuyorsun Mustafa.
Anne öyle.
Bir tane daha burada sıcak yerde var. Eyvah, bulacak. Bulacak. Soğuyorsun bak. Çabuk çabuk bul. Acaba bulabilecek mi sıradaki şekeri?
Biraz
Sadece üç tane şekerimiz kaldı. Hadi Mustafa.
bulamadım.
Bulamadın mı?
Ee,
Diğerlerini de ara hadi.
nerede ya?
Hadi bakalım, çok sıcak Mustafa, çok sıcak, çok. Bence anladı yerini Mustafa. Evet, sıradaki kırmızı şekerimiz de bulun.
Zor buldum.
Eyvah, şeker düştü. Üç tane şekerimiz oldu bakalım. Başka? Mustafa çok soğuksun. Mustafa çok soğuksun. Buz gibisin Mustafa.
Mustafa soğuksun.
Sıcak.
Şu an sıcaksın, evet. Şu an sıcaksın.
Burada yok. ı-ı.
Nerede Mustafa şeker? Eyvah, bulacak galiba. Kaydırağın üzerine çıktı Mustafa. Çok sıcak Mustafa. Mustafa çok sıcaksın. Çok çok çok. Hadi bul. Yok artık, yukarılarda yok. Nerede Mustafa şeker? Üç tane şekerimizi bulduk.
Bir tane kalmış.
Son iki tane şeker kaldı. Eyvah, buldu. Hem de sıcak demeden buldu. Turuncu şekerimizi de bulduk.
Son bir şeker.
Ver anneciğim. Dört tane kocaman şekerim oldu. Son bir tane kaldı Mustafa.
İşte koyamazsın.
Hayır, yukarıya çıkmadım. Nerede acaba?
Şu an
Birazcık ılıksın. Birazcık ılıksın.
sıcaklaşıyor.
Sıcaklaşıyorsun. Ecrin gördü galiba şekerin nerede olduğunu. Mustafa nerede şeker? Yanında dolanıp duruyor, bulamadı arkadaşlar.
Ama orada değil ki.
Nerede şeker?
Bence in sen oradan.
Herkes görüyor mu arkadaşlar şekeri?
Gördüm.
Aa, Mustafa gördü. Ver bakalım. Tam beş tane şekeri buldu. Bravo Mustafa, kazandın. Bu şekerlerin hepsi senin. Hadi bakalım.
Hmm.
Al şekerlerini.
Yok sende kal.
Ben de mi dursun? Gel buraya vedalaşalım. Evet arkadaşlar, bizi izlemeyi unutmayın.
Bye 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 bye.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.